Üzme artık kendini. Bak ben bunun hesabını hepsinden tek tek soracağım.
Yok. Sen sormayacaksın. Ben soracağım hesabını hepsini.
Bak o senin kızınsa benim de yeğenim. O düzenbazların yanına bırakmayacağım bunları.
Kimsenin yanına kalmayacak. Bu yirmi senenin hesabını tek tek hepsine soracağım.
Ne yapacağız peki? Bekleyecek miyiz böyle?
Mecburuz. Mecburuz. Ben de bekleyemem dedim. Koştum gittim hemen. Kızıma. Gittim gördüm. Aramızda iki adım mesafe var. Seslensem, dur desem, ben senin annenim desem. Yapamadım. Yapamadım.
Onun da zamanı gelecek. Sarılacaksın kızına.
Sarılacağım ama kaybettiğimiz yirmi senenin hesabını kim verecek bize? Ben yirmi sene boyunca işlemediğim bir suçun cezasını çekmişim. Üstüne bilmeden bir ceza daha çekmişim. Allah'ım. Allah'ım aklımı kaybedeceğim. Aklımı oynatacağım. Bir tek bu da değil.
Başka ne var?
Bugün bir kadın çıktı karşıma. Bana abini öldürmemin hesabını sordu. Kimmiş biliyor musun?
Kim?
Abinin sevgilisiymiş. Daha doğrusu metresi. Abin benimle evliyken beni onunla aldatıyormuş.
Hiç düşünebiliyor musun? Benim, benim evliliğim bile yalanmış. Ben yirmi yıl boyunca kocaman bir yalanın içinde kalmışım. Senelerce beni aldatan bir adam için aşkım, sevdam diye gözyaşı döktüm. Sevdiğim adamın katili damgası yediğim için bin kat acı çektim ben. Benim kucağımda bebeğim varken abim beni aldatıyormuş. Allah'ım.
Tamam artık bunları düşünerek daha fazla kendini üzme. O yok artık.
Sen niye şaşırmadın? Sen de biliyordun değil mi?
Bilmiyordum Melike. Sadece seziyordum. Birkaç defa uyardım ama demek ki dinlememiş.
Ne kadar salağım. Ben, ben ne kadar salağım. Ben salağım. yirmi yıl boyunca herkes beni kandırmış.
Melike,
En yakınlarım bana yalan söylemiş. Herkes benimle dalga geçmiş. Herkes bana yalan söylemiş. Ben bittim artık. Benim kolum, kanadım kırıldı. Bitti. Benim bütün kolum, kanadım kırılmış. Kırılmadık bir yerim kalmadı. Parçalandım. Bittim ben. Ben şimdi nasıl çıkayım kızımın karşısına? Hangi güçle sarılayım ona?
toparlayacağız. Sakın bırakma kendini. Sen neler neler çektin Melike. Bir defa başını eğmedin. Bundan sonra da dimdik ayakta duracaksın, tamam mı?
Duracağım. Hesap sormak için duracağım. Onların hepsinden tek tek hesap soracağım. O Berrin'den, ablamdan, Cengiz'den. Hepsinden hesabını soracağım bütün bu yirmi yılın.
İşte böyle. Adım adım ilerleyeceğiz. Sen Duru'yla konuş önce. Sonra Hazal'a yavaş yavaş alıştıra alıştıra anlatacağız. Onu da bırakamayız zaten.
Bırakmam. Bırakmam tabii. Hazal, o da benim kızım. O da benim yavrum. Bırakmam. Kadir. İkisi de gencecik kız. Çok küçükler. Ben bile bütün olanları kaldıramıyorken onlar nasıl kaldıracak?
Kadir nerede gördün mü?
Çıkmıştı ama bir saat olmuştur.
Nereye gitti, bir şey söyledi mi?
Yok ama telefonla konuştu çıktı.
Ne konuştu anlatsana.
Yani ne konuştu bilmiyorum da Melike demişti, bir tek onu duydum.
Tamam sağ ol. Melike. Senin suyun ısındı artık.
Söyle kızım.
Şu Hazal konusunu artık uzatmasak. Madem aileyi de öğrendin. İyi insanlar demişler.
E, dediler de biraz daha sorup soruşturmak lazım.
Anne bak bu işler ertelemeye gelmez bence.
Seher, ne bu acele? Sen niye böyle birdenbire telaşa düştün kızım?
Anneciğim sen demiştin ya. Hazal artık çocuk değil. Gel bizde yaşa desek gelemez. O zaman tek yol evlendirmek bence.
Ne için tek yol?
Anne Melike Hazal'ı bize karşı dolduruyor. Melike'den uzaklaştırmak için tek yol. Ya biz o kadını daha ne kadar içimize sokacağız? Kadir de sözde yeğeni için sürekli yanlarında. Ancak Hazal evlenirse bizim Melike ile bağımız kopabilir.
Orası öyle.
Yani o kız annesiyle aynı evde yaşadığı sürece ne seni ne beni dinlemeyecek. Ama eğer evlenirse ya biz onu kendi içimize çekebiliriz. Hani ne olur konuş şu aileyle artık lütfen.
Ama öyle de olmaz ki şimdi böyle damdan düşer gibi. Bakalım ne diyecekler.
Anneciğim ne diyecekler Allah aşkına? Yani koskoca Zehra Karaca gelin benim torunuma talip olun diyecek. Yani biraz kafaları çalışıyorsa var ya onlar yarın akşam söz kesmek isterler, ben sana söyleyeyim.
Ve hayırlı iş dediğinde beklemeye gelmez.